Selin merhaba.
Ee, be- merhaba, benim adım Osman.
Merhaba, benim adım Selin. Hadi gelin oyun hamuru yapalım.
Oyun hamuruyla pizza yapacağız. Şekillerle kurabiye.
Hadi gelin.
Ondan gelmişler hadi. <laughs>
Bugün ne yapacaksın Osman?
Ee, pizza.
Hamurdan. Evet, çok güzel. Hadi başla o zaman. Biraz Selin'e ver.
Tamam, bekle anne, yuvarlak yapayım.
Onu bıçakla kes. Evet, aferin. Hadi ver kardeşim.
Şimdi yolla. Yolla.
Selin, sen ne yapıyorsun?
Bir şey yapıyor.
Ne yapıyorsun?
Pizza.
Çok güzel, aferin hadi. Hamuru aç. Böyle aç.
Aa, bu olmuyor.
İstersen bu bardağla yapabilirsin. Böyle aç. Bir tane Selin'e ver. <laughs> Bakayım. Evet, çok güzel. Bir daha aç. Biraz daha aç. Biraz daha ince olsun.
<coughs>
Selin, açamadın mı?
Efendim. <laughs>
Bak.
Bakayım kızım.
Bak benimkine.
Aferin oğlum, aferin. Koy tabağa bakayım. Hadi bakayım nasıl yapacaksın. Selin bakayım.
Küçücük.
Ay küçücük. Hadi aç. Biraz daha.
Getir yapayım. Ben yap.
Hadi yardım et kardeşim.
Ben yaparım.
Tamam.
Elleme. Şimdi biber yap alıyorum.
Ben de
Domates.
Domates.
domates. Ben, ben de diyeceğim.
Sen zeytin koy.
Ben zeytin koyacağım. Tuzak. Oh.
Uzak dedim. Al.
Ne yapıyorsun Osman?
E, pizza.
Tamam. Ne koydun?
Ben de acı
Zeytin koyuyorum.
ben, ben acı biber koyuyorum.
Bakayım.
Zeytin. Bak.
Bu domates.
Domates.
Evet. Sen pizzayı seviyor musun?
Ben zeytin.
Hı?
Pizzayı seviyor musun?
Anne ben Anne ben pizzayı çoktan belli yemedim.
Anneciğim.
Ben ondan çok istiyorum. Pizza yiyeceğim.
Tamam Osman.
Bi- bitireceğiz. Fırına koyacağız.
Evet.
Bak zeytin yaptım.
Ay çok güzel. Aferin kızıma.
Şimdi
Bıçağımı aldı.
keseceğim.
Tam iki tane bıçak var zaten. Ne yapıyorsun Osman?
Bir şey yapıyorum.
Hı? Domatesi kesiyorum.
Ben de acı biber.
Sen acı biber mi koyuyorsun sen?
Zeytin. Evet.
Seviyor musun acı biberi?
Evet.
Hadi bakalım. Kimin pizzası güzel olacak?
Ben, ben zeytin yapacağım.
Hadi bakalım yarış yapalım hadi.
Benimki mis gibi kokuyor anne.
Aa, kokuyor mu?
Benimki de.
Oh.
<laughs>
Oh, güzel.
Koklamayacağım.
Biraz daha domates.
Osman aldı ya hepsini. Var. Tamam.
Hadi sen de koy biraz domates.
Oyun.
O maviden ne yapacaksınız? Mavi hamurdan.
Ee, domates.
Ee, ha, kurabiyeler.
Hmm, çok güzel oluyor.
Bir de lezzetli.
Hadi bakayım kim bitirecek.
Beş saniye kaldı anne.
Selin hadi.
Ben
Oh.
Şimdi bunlar pizza
Şimdi pizza koyacağız.
Aa, çok güzel olmuş.
fırına koyacağız.
Evet, hadi aç bakayım fırını.
Lahmacun gibi pişecek. Çekil. Ah, çekil.
Sığar mı?
Sığar belki. Sığdı.
Evet, kapat.
Kapatalım.
Bekleyeceğiz biraz.
Bekleyeceğiz. Şimdi sonra da kurabiyelerimizi alacağız.
Bekleyeceğiz. Kurabiyelerimizi yapacağız.
Ee, aa pişti. Hadi şimdi alıyoruz.
Çok güzel kokuyor.
Çok güzel kokuyor.
Güzel kokuyor.
Oo. Aa, seninkine bak bakayım.
Benimki güzel anne.
Çok güzel, evet. Çok güzel
Gider.
Anne benimki güzel.
olmuş.
Şimdi keseceğiz.
Çok güzel olmuş.
Şimdi keseceğiz biz.
Tepsiden çıkar.
Biz alıyoruz.
Evet.
Keselim.
Keselim.
Şuradan kesmedik. Ee, merhaba. Şimdi yaptık. Pizzamı, pizzamı kestim.
Oo, çok güzel görünüyor.
Çok güzel kokuyor.
Evet.
Ve yok ben alıyorum. Anne ben de vermiyor.
Tamam. Tabağa koysun. Sana verir.
Bir tane anneme.
Ama bu tabak çok büyük değil mi?
Ama anne zaten
Bundan koy.
bu. Hangisi anne? Bu.
Evet.
Tamam. Dur alayım. Şöyle bunu koyayım buraya anne olsun. Bir tane anneme, bir tane de şuna.
Evet.
Koy. Şimdi onunkini alacağım. Dur. Bir tane de mamama vereceğim.
Tamam, o sizin için kalsın. Tamam, o sizin için.
Ben içi bu.
Önde koy.
Hı? Hı, tamam.
Hangisi bana?
Ee, bundan sonra. Bir tane ya, o da bir tane de ona yiyecek.
Evet.
Aşık vermeden. Var.
خليه.
Ay elim var.
Yiyeceğim. Çok güzel olmuş. Şimdi buna biberli ama çok acı değil. Güzel. Çok geliyor. Al.
Sakıyor.
Bitti. Tamam. Şimdi kolamı içeyim.
De. O.
Bit. Şimdi şimdi şeye geçiyoruz. Ne diyor? Kurabiye geçiyoruz.
Abone olun.
Abone olun.
Böyle böyle yapın.
Böyle yapın. Diğer sefere de mis gibi şeyler yapacağız. Bay bay.
Evet.
Bay bay.
Abone olun. Böyle yapın.
Abone olun, böyle yapın.
Güle güle.
Bay güle güle.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.